Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı olarak nitelendirilen proje için Asya yakasında bulunan Lapseki Şekerkaya ile Avrupa yakasında yer alan Gelibolu Sütlüce mevkilerindeki şantiyelerde Karayolları Genel Müdürlüğü görevlilerinin yanı sıra altı yüz kırk dokuzu mühendis beş bin doksan beş kişiyle yürütülen çalışmalarda önemli bir noktaya gelindi. Çimtaş firması tarafından Bursa'nın Gemlik ve Kocaeli'nin Gölcük ilçelerindeki fabrikalarda üretilen yaklaşık yedi yüz ton ağırlığında kırk beş metre genişliğinde ve kırk sekiz metre uzunluğundaki tabliye blokları belirlenen noktalara sırayla yerleştirildi. Çalışmaların en önemli kısmını oluşturan tabliye montajının sonuncusunun da köprünün temelini on sekiz Mart iki bin on yedide atan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı törenle yarın yapılması tamamlandı. Böylece köprünün deniz üzerindeki yol bağlantısı tamamlanmış olacak, Çanakkale Boğazı'nın iki yakası birleşecek. Köprüdeki seksen yedi tabliye bloklarının yerleştirilme çalışmalarının ardındansa araçların geçeceği yoldaki diğer çalışmalara başlanacak. Gece ve gündüz çift vardiya olarak aralıksız devam eden iş süresince karayolu bağlantıları, otoyol çalışmaları, köprünün diğer işlemleri ve teknik çalışmalar gibi diğer unsurlar da tamamlanacak. Özellikleri itibarıyla simgelerin köprüsü olarak anılan, mühendisliğindeki ince detaylarla öne çıkan, dünyanın en uzun orta açıklıklı köprüsü olacak bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün iki ayak aralığı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılına atıfla iki bin yirmi üç metre olarak tasarlandı.